Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hazırsanız kripto verilerine hep birlikte bakalım. Şimdi fiyat seksen beş bin seviyesinin likini aldıktan sonra arkadaşlar içeriye girdi. Şimdi al sat sinyalleriyle başlayalım. Günlük hala sattayız. dört saatliğe gelelim. dört saatlikte ise e, hareketli ortalamanın al sinyali var. Şimdi dört saatlikte seksen beş yüz elli dokuz. Şöyle kaldır, sol tarafa kaydırdığımızda bura daha önceki lig seviyesiydi. E, bu seviyenin artık içerinde olduğu için arkadaşlar kısa vadede, kısa vadede yalnız e, pozitif görüyorum. Ama şu anki mumu kendinden önceki mumun fitil olarak altında kapatmaya gittiği için ufaktan da olsa negatif. Yani bizim şu anda buradaki alanımız pozitif. Eğer hızlı bir şekilde tekrar seksen beşin altında dört saatlik kapanış yaparsa maalesef tekrar aşağı doğru seksen bin iki yüz seviyesi e, yakın desteğimiz olacak. O yüzden istiyoruz ki fiyat bu bölgenin üzerinde devam, devam etsin ve yolunda e, ilerideki hedef olarak da seksen sekiz dokuz yüz ve doksan bir yüz otuz. Yani doksan bir yüz otuz çok daha pozitif bir bölge olacaktır. Bitcoin'de şöyle günlüğe tekrar geldiğimizde e, oranın üzerinde şöyle baktığımızda arkadaşlar en yakın noktamız seksen sekiz dokuz yüz. Buraya daha önce fitil attığı için doksan bir yüz otuz üç çok daha önemli. Çünkü o bölgenin üzerinde e, defalarca e, dönüş yaptı. O yüzden bizim için şu bölge çok önemli olacak. O yüzden ne istiyoruz? Fiyatın bu bölgenin üzerine girip bu bölgenin üzerinde kalması. O zaman okey döndü diyebileceğiz. Ama şu anda böyle bir sinyal yoktur. Herhangi bir e, trend değişimi dört saatlikte yoktur. Bir saatlikte evet e, al sinyali var Bitcoin'de. Ama bizim dört saatlikte bir al sinyaline ve trend değişimine ihtiyacımız var. Peki Ethereum ne yaptı bu arada? Ethereum'a bakalım. Şimdi Ethereum iki bin altı yüzün altında arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Ethereum aslında destekte oturuyor. Şöyle bıraktığımızda burası çok güzel bir destek. Ethereum'da daha önce bu seviyenin altında gün kapanışı aslında şu bölgede yapmış ama gene içeri girmiş. O yüzden Ethereum iki bin iki yüzün altına düşmemesi lazım. Ethereum'da da güzel bir düşen trendimiz var. Ethereum için de pozitif bölge arkadaşlar iki bin altı yüz, yani iki bin altı yüzün üzerine çıkmadan, burada günlük kapanış yapmadan Ethereum'da herhangi bir pozitiflik de söz konusu olmayacaktır. Hassas sinyallerine bakalım.
E, günlük hala sattı arkadaşlar. Muhtemel dört saatlikte al sinyali hareketli ortalama vermiş olabilir. Evet, dört saatlikte aldayız. Şimdi tekrar Ethereum'a günlükte gelmek istiyorum. Şöyle baktığımızda aşağıda eğer bu kırılım gelirse Ethereum için en iyi noktayı söylemek istiyorum. Orası da muhtemel burası olacak. Umarım gelmez tabii ki ama yine de şu bölge önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. bin yedi yüz bin altı yüz seviyeler arkadaşlar. Olası bir sert bir fitil atarsa bu bölge Ethereum için çok güzel bir alan olacaktır. Şimdi dominansa bakalım bir de. Şimdi dominans tekrardan arkadaşlar gün kapanışı ile birlikte kırmızı bölgeyi test etmeye yine gidiyor. O yüzden günlükte e, karakter değişimi şu mumu kapanışıyla geldi. Yani dominans düşüş trendini onayladıktan sonra kırmızı bölgenin içerisine girip red yeme ihtimali var. Ama hep dediğim gibi dominansta trend değişimleri, dominansta işte düşen trendler, yükseliş trendler e, çok da böyle çalışmaz arkadaşlar. Tabii çalıştığı zamanlarda olur ama çok böyle dominansa trend olarak bakmıyorum ben. Yine de kırmızı bölgenin altında kaldığımız sürece pek kötü şeyler olmayacak. Ama üstüne çıkarsak aslında Bitcoin için pozitif olacak tabii ki dominansın yukarı doğru gitmesi. Ama altcoin'ler için ezici olabilir. Şöyle günlükte baktığımızda da burada da hala sattayız. Şimdi A B D tarafına gelelim. Bura arkadaşlar, bura hala negatif. Çünkü daha bu bölgeyi test bile edemedik. Yani bu bölgenin altında şu düşüşün düzeltmesini bile tam anlamıyla yapamadık. Yani burada da yirmi bir sekiz yüzlere bir yükselişten sonra aşağı doğru düşüş bekliyorum. Umarım olmaz. Burada da en önemli nokta yirmi bin altı yüz seviyeleri. Eğer bu yirmi bin altı yüz seviyelerinden dönerse o zaman Bitcoin'le birlikte döneceğini düşünüyorum. Burada al sat sinyallerine baktığımızda hala günlükte sattayız. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta aynı şekilde günlükte sattayız. Direnç bölümü bölgemizi kaybettik. Şu bölgede karakter değişimi geldi. Yani fiyatın buralara girip tekrar aşağı düşmesi beklenir. Trend yapısında. S and P beş yüze geliyorum. S and P beş yüzde aynı şekilde günlük hala sattayız. Yukarıdaki F V G boşluğuna kadar düzeltme yapma ihtimalini düşünüyorum piyasaların. O yüzden buraya geldiğinde umarım buradan red yemez. Red yerse aşağı doğru tekrardan diğer paritelerle birlikte düşmeye devam edecek. On-chain verilerine bakalım biraz da.
Şimdi burada ise kümülatif bin dört yüzlerde pozitifliğini koruyor. Şu anda seksen altı yedi yüzde üç yüz yirmi Bitcoin'lik satış var. seksen sekiz dört yüzde yüz kırk yedi. Spot tarafta doksan dokuzda yüz kırk dokuz. Spot destek seksen ikide yüz on yedi. seksende iki yüz yirmi dokuz. yetmiş sekizde yüz altmış dört. yetmiş yedide yüz seksen dokuz. yetmiş altıda yüz yedi ve yetmiş beşte yüz seksen altı Bitcoin tahtada yerini almış. Spot alımlara geçiyorum. Bakalım burada neler oluyor. Böyle dört saatlik bakacağız buraya da. Şöyle yakına aldığımda Bitfinex alım yapmış arkadaşlar. Bybit'te alımlar var. BitMEX'te alımlar var. Binance'te alımlar var. Coinbase evet almış ama diğerleri kadar değil arkadaşlar. Vadeli tarafa bakalım. Burada da baktığımızda on beş dakikalıkta üçünün de yukarı yönlü olduğunu görüyorum. dört saatlik baktığımızda ise dört saatlikte e, Coinbase aşağı yönlü ama Deribit ve BitMEX yukarı yönlü. Fonlamalara geldim. Fonlamalar evet son saatlerde ufaktan short'a bir meyil var. Şöyle baktığımızda barlar artık aşağı doğru daha da daralmaya başlıyor. Ama tam anlamıyla geçmemişler. Bura tam anlamıyla short'a geçse o zaman piyasalar çok daha tepki verecek yukarı yönlü. Şimdi long short oranlarına geldiğimizde ise piyasalar dört saatte elliye kırk dokuz, longlar önde. önde. Ee, ekonomik takvime bakalım. Saat dört buçukta gayri safi yurt dışı hasıla verisi var. Beklenti iki nokta üç, önceki üç nokta birmiş. Yine saat dört buçukta işsizlik haklarından yararlanma başvurusu var. Beklenti iki yüz yirmi iki K, önceki iki yüz on dokuz K. Evet arkadaşlar, günün verisi bu şekildeydi. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.